Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. YouTube dünyasında cayır cayır bir videoyla şu an sizlerle birlikteyim. Ben kimim sorusu. Aslına bakarsanız insanlık tarihi boyunca cevaplamamız gereken, üstüne gitmemiz gereken, çünkü bütün hayatın anlamını içeren en kritik, en önemli soru. Ben şu anda bu soruyu Avusturya'da, Viyana'da soruyorum kendime. Otel odasındayım şu anda. Ekipçe otele kapandık çünkü dışarıda bir kar fırtınası var. -16 derece. <laughs> İnsanın duyguları, hisleri bile donuyor yani, öyle söyleyeyim. Ne hissettiğini hatırlamıyorsun. Öyle acayip bir soğuk var. Ve burada hazır buradayken yaklaşık olarak bir 8 sene önce yine buna benzer bir gecede, böyle bir Aralık gecesi, kar fırtınası var. Yurt dışındayım o zaman, Torino'dayım, İtalya'dayım. İnanılmaz bir kar fırtınasına denk geldik. Bir ekiple dolaşıyorduk böyle bir kayak merkezi gibi bir yerde. Ve kendime ilk defa çok ciddi olarak sorduğum, ki o zaman 8 sene önce kaç yaşındayım abi ben? Yaklaşık olarak işte bir 32 yaş diyelim. O zamanlarda kendime çok net olarak sorduğum ve cevabı üzerine düşünmeye başladığım soru, ben kimim sorusu. Şimdi yılbaşı geliyor, bu soruyu sormanın tam zamanı. Çünkü yeni yılda ne yaşayacaksanız bu soruya vereceğiniz cevap var ya, işte o belirleyici olacak. Ben kimim? İkinci soru, ben ne istiyorum bu hayattan? Çünkü ben kimim sorusuna doğru cevap verdiğiniz zaman sizi tatmin edecek, sizi gerçekten mutlu edecek, sizin içinizde bir sıcaklık yaratan cevap doğru cevaptır. İkinci soru gelecek ondan sonra. Ben bu hayattan ne istiyorum? Ben bu hayattan ne istiyorum sorusuna bazı insanlar diğer kişilerden özenerek cevaplar verir. Mesela zengin olmak istiyorum. Herkes işte onu istiyor ya. Mesela işte yat sahibi olmak istiyorum. Kat, araba, şu, bu, yazlık. İşte şu kadar param olsun falan. Ama o insanla birebir çalıştığımda, ki çok yaptım bu çalışmaları, birebir olarak haftalarca üstüne düşüp çalıştığımızda mentörlük olarak, onda şunu gördüm. Ya bir dakika, benim aslında istediğim şey kesinlikle zenginlik değilmiş. Benim aslında bu hayattan istediğim şey ben olarak, bir birey olarak, herkesten ve her şeyden bağımsız. Kendi özüme, kendi ruhuma indiğimde istediğim şey belki de başarılı olmak. Peki başarı ne? Bunu sorduğumuzda ünlü olmak diyenler o. Hayır, ünlü olmak o insan için başarı değil. Gerçek başarı ne diye sorduğumda, üstüne giderek detaylı çalıştığımızda mesela şunu diyenler oldu. Ya ben düşündüm, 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 kendimi analiz ettim ve gerçek başarının babam adına bir okul yaptırmak olduğunu gördüm. Galiba benim bilinçaltımda beni en çok tatmin edecek, beni en çok mutlu edecek, bende bir başarı duygusu uyandıracak olay annem ya da babam adına bir okul yaptırmak diyenler oldu. Ama kendini hep kandırmış. İşte zengin olmak başarı zannetmiş, işte ünlü olmak başarı zannetmiş, işte çok lüks bir arabaya binmek falan falan. İnsanlara dayatılan, insanlara sürekli empoze edilen, işte sosyal medyada falan gösterilen başarı görüntüleri, işte çok zengin, çok lüks hayat yaşıyor, işte çok iyi bir arabaya biniyor falan falan. Ama onun kendi içindeki başarı isteği, başarı konusu bu olmayabilir. İşte bunu anlayabilmek için derine inmesi gerekiyor. Şimdi ben kimim sorusuyla başlayalım. Ben kimimin cevabı şu.
Annemin bana bugüne kadar öğrettiği her şeyden bağımsız olarak, babamın bana bugüne kadar öğrettiği her şeyden bağımsız olarak, toplumun, çevremdeki insanların bana dayattığı, bana empoze ettiği bütün fikir, bütün düşüncelerden bağımsız olarak ben kimim? Çünkü hepsinden bağımsız, bugüne kadar size çevrenizde etkileyen her düşünceden bağımsız bir siz varsınız aslında. İşte o sizi bulmak sizin göreviniz. Bu hayatın amacı bu. Kendin olmak, kendini gerçekleştirmek. Kendini gerçekleştiren her insan mutludur. Şimdi bu yeni yılda sizin de amacınız bu olmalı. Kendini gerçekleştirmek. Peki nasıl olacak bu? Önce şunu soracaksın. Ben kimim? Bazen bir insana bir şey sorarım. Mesela çok basit bir örnek vereyim size. Bazen şunu sorarım. Hangi takımlısın? Şöyle bir cevap verir bana. Ya işte ben şu takımı tutuyorum. Annem de zaten o takımı tutuyordu. Babam da. Ya hayır, sen baban ve annenden bağımsız olarak sen bir insansın. Unuttun mu? Ailen o takımı tutuyor diye o takımı tutmak. Ailen bu düşüncede diye bu düşüncede olmak. Ailen bu inançta diye bu inançta olmak. Her şey aileye veya topluma bağlı gibi. Hayır, biz bağımsız bireyleriz. Bir birey olarak, her şeyden bağımsız olarak senin düşüncen ne? Bunu sorduğumda mesela o kişiye bana der, aa bilmiyorum ya. Belki de babam bana işte bu takımı tut demeseydi belki de ben şu takımı tutacaktım. Futbol çok basit bir örnek. Ama orada bile insanlar bize bir şeyleri dayatmış. İnsanlar bize kendi düşüncelerini, kendi zevklerini dayatmışlar. Saçmalık. Çünkü biz bir bireyiz. Ve günün sonunda bir birey olarak yaşantımıza devam ederken o insanlar yanımızda olmayacak. Bizim kendimizi bulmamız gerekiyor. Hayatın amacı bu. Birçok insan kendini bulmadan, kendi isteklerini, kendi gerçek duygularını ve düşüncelerini, amaçlarını bulmadan ölüp gidiyor. Yani <laughs> hayatta aslında en önemli şeyi, en önemli kendini bulmak, ben kimim sorusuna cevap vermeden ölüp gidiyorlar. Çünkü çok önemli bir şey bu. Şimdi şunu yaparsam annem kırılır. Bunu yaparsam işte şuna ayıp olur. Şöyle düşünürsem eğer şu insanlar beni yargılar. Böyle yaparsam böyle olur falan. Bütün davranış tarzını etrafındaki insanlara yönelik olarak organize eden, sürekli onları mutlu etmeye çalışan kişiler vardır. Bu insanlar ben kimim sorusuna cevap veremezler. Çok temel bir soru. İnsanlığın en temel sorusu ben kimim? Bütün duygu, bütün düşünce, bütün etrafımdaki olaylardan, olaylar silsilesinden bağımsız olarak ben ne düşünüyorum, ben ne hissediyorum ve ben kimim? Çünkü buna hiç beklemediğiniz bir cevap bulabilirsiniz. Sizin içinizde gerçekten ortaya çıkmak isteyen farklı bir benlik, bir düşünce, bir bakış açısı, bir yaşam tarzı olabilir. Ama siz bunu keşfetmeye cesaretiniz var mı? Çünkü bunu keşfetmek sizin hayata bakış açınızı değiştirecek. Ve sonra ikinci soru. Ben bu hayattan ne istiyorum? Gerçekten para mı istiyorsunuz? Belki de para, para, para diye kendinizi kandırıyorsunuz. Gerçekten istediğiniz şöhret mi? Bir sürü genç bana yazıyor. Çok ünlü olmak istiyorum falan. Ben de şunu soruyorum onlara. Gerçekten istediğin ünlü olmak mı?
Yani bunu bir kendinle bir düşün. İnsanlar diyor ki ünlü olmak çok güzel. İnsanları boş ver. Senin gerçekten istediğin şey ne? Kendine karşı dürüst olmaya ne dersin? Yılbaşı geliyor. Şu anda bu çalışmayı yap. Bunu nasıl yapabiliriz hocam? Arkadaşlar kalemi kağıdı yazın. Alın böyle. Direkt kağıda yazmaya başlayın bir gece. Sessiz bir ortamda. Ben gerçekten ne istiyorumu kendinize itiraf edin artık. Artık kendinizi kandırmayı bırakın. Çünkü bunu kendinize itiraf etmek var ya, sizi zirveye çıkartacak. Hayatın zirvesini göreceksiniz. Yazarken şunu göreceksiniz. Düşünceleriniz başka bir yere gidiyor, kalem başka bir yere gidiyor. Çünkü insan yaşarken yalan söyleyebilir, yazarken yalan söyleyemez. İmkansız bir şey. Yazarken kendinize karşı dürüst olursunuz. Yazmanın en güzel tarafı bu. Kitap yazmak mesela insana kendini daha fazla tanıtır. Kendinle yüzleşirsin. Yalan söyleyemezsin. Orada gerçekleri yazarsın mecburen. Şimdi gerçekten ne istediğinizi yazın yılbaşına girmeden. Tamam, vaktimiz var şu anda. Yazın, kendinize karşı dürüst olun ve ben kimim sorusunu cevaplayın. Bunu nasıl yapacağız? Düşüncelerinizi yazın. Neye inandığınızı, ne düşündüğünüzü, ne gibi zevklere sahip olduğunuzu, hayatla ilgili amaçlarınızı yazın. Ve sonra yanına başka bir kulvar açın. Ortadan ikiye bölün kağıdı. Yan tarafa hangisi annenizin fikri gerçekten? Birçok fikir, birçok amaç, birçok istek annenizin amacı. Size dayatmış bunları. Şöyle ol. Mesela bazı aileler vardır ya, doktor ol, işte avukat ol, işte hakim ol, işte bilmem ne ol. Bak biz senin böyle başarılı olmanı istiyoruz. Peki sen gerçekten ne olmak istiyordun? Belki sen piyanist olmak istiyorsun. Belki sen keman çalmak istiyorsun. Belki sen heykeltıraş olmak istiyorsun. Ama ailen sana sürekli baskı yapmış. Şunu yapma aç kalırsın. Bunu yapma işte başarılı olamazsın falan. Belki sen o işi yaparak dünyanın en başarılı insanı olacaksın. Mozart eğer babasını dinleseydi dünyanın en büyük müzisyeni olmayacaktı. Ya bir inşaatçı olacaktı. Tamam mı? O dönem Viyana'da. Ya işte efendim bir yemek işi yapacaktı. Belki restoran açacaktı falan filan. Mozart gibi bir adam harcanacaktı. Peki şöyle mi düşünüyorsunuz? Böyle büyük yetenekle dünyaya gelip harcanmamış isimler var mı? Bir sürü isim harcanıyor. Kendi yeteneğini keşfedemiyor, kendini bulamıyor. Gerçekten yapmak istediklerini yapamıyor. Çünkü etrafındaki insanlar onu hep etkiliyorlar. Hep etkiliyorlar. Şunu yap, böyle düşün, böyle bak, olaylara şu şekilde bakmalısın falan diye sürekli etrafınızda sizi etkileyen insanlar vardır. Peki siz, sizin kendi isteğinizle, bu hayatta en büyük isteğiniz ne? Kendi düşünceniz, kendi içinizdeki yanan ateş nedir? Sizin kendi gerçeğinizi bulmanız lazım. Her şeyi bir kenara bırakın. Çünkü bir insan kendine karşı yabancıysa hiçbir yılbaşı, hiçbir yeni yıl, hiçbir yeni kapı ona mutluluk getiremez. Hep aynı döngüde yaşamaya devam eder. Kuantum bunu açıkça ortaya koydu. Biraz fizik incelerseniz eğer son gelişmeleri, insan kendi düşüncelerinin bir yansıması. Peki siz insanların sizinle ilgili düşündüklerinden ibaret misiniz? Sizinle ilgili gerçekten içeride yanan bir ateş yok mu? Hiç kimsenin farkında olmadığı, sadece size özel bir güç yok mu? İşte onu bulmanın tam zamanı şu anda ve onu bulduğunuz zaman tam olarak beni anlayacaksınız. Sizi sevdiğimi unutmayın.